Esselamu aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Kur'an bize yeter mi? Şimdi bu soruyu soran arkadaş aklı sıra size galip geldiğini zannediyor. Diyor ki zaten hayır diyemez. O zaman kafir olur. Evet derse bizden olur, beni kabul etmek zorunda kalır. Böyle hakikat araştırması yapılmaz. Bir sistem koyarsınız ortaya. Bir teklifte bulunursunuz. Siz ise insanları tekfir etmek için çabalıyorsunuz. Bu çok basit ve dokunsan yıkılacak, üflesen uçacak bir hareket. Artık bundan kurtulun. İnsanları böyle darlamayı bırakın. Bana da soruyorlar bu soruyu. Diyorlar ki Kur'an yetmez mi? Ben de diyorum ki senin anladığın manada yetmez ama benim anladığım manada yeter. O nasıl oluyor diyor. Oluyor. Neden? Çünkü siz hep ilkel beyin üzerinden düşünüyorsunuz. Ya ya kalıbıyla düşünüyorsunuz. Ya evet diyecek ya hayır. Başkası olamaz diyorsunuz. Hayır. Meseleye farklı açılardan da yaklaşabiliriz. Üçüncü bir seçenek de ortaya koyabiliriz. Burada bir tenakuz yok, çelişki yok. Bana göre Kur'an yeter. Neden yeter? Çünkü ben zaten Kur'an'ın peygamberle bir bütün olduğunu düşünüyorum. Bunları birbirinden ayıramazsın. Çünkü Kur'an zaten peygambere itaati emrediyor. Men yuti'h rasule fakat ata Allah. Her kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Adam burada diyor ki orada Resul Kur'an. Nereden çıkardın bunu? Neye göre yorum yapıyorsun? İşkembeyi kübradan sallıyorsun. Kul atiullâhe ve atiur Rasul. Allah'a ve Resul'e itaat edin diyor. O zaman ilk ayette de bu ayette de Kur'an'a itaat edin. Bak karıştırmayın ha, peygambere demiyorum, Kur'an'a itaat edin diye bir ayet gelirdi. Söz konusu iddianızı ispatlayacak hiçbir ayet yok. Peygambere itaat etmeyin, peygambere uymayın diye bir ayet yok. Sizin temellendirmeniz tamamıyla yorum üzerine ve uyduruk bir yorum üzerine. Çelişkilerle dolu, hiçbir temeli olmayan, sadece bugünkü Müslümanların zayıflığından faydalanan ve cahil insanlar üzerinde tahakküm kurabilen çok zayıf bir söylem. Bunun temeli olmadığı gibi kalıcılığı da yok. Başka bir ayette فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ diyor. Aralarındaki tartışmalarda seni diyor, bakın, seni hakem kılmadıkça iman etmiş olmazlar. Hem de yeminli bir şekilde ve tekitli olarak geliyor. Orada ke sen, orada o da mı Kur'an? Yani çok basit kalıyorsunuz. Burada apaçık ortadaki peygambere itaat edeceğiz. Peygambere de nasıl itaat edeceğiz? Tabii ki hadisler üzerinden itaat edeceğiz. Kaçarımız yok. Peygamberi çıkaramazsınız. Ve bu bir bütün içerisinde olduğu için ben Kur'an'ın yeteceğini söylüyorum. Bunları birbirinden ayıramayız. Ama bunu söyleyen kişi diyor ki hayır, ben Kur'an'ı elime alacağım, açacağım, okuyacağım ve bundan bir din anlayışı ortaya çıkartacağım. Sadece ben ve Kur'an, başka hiçbir şey yok. İşte bu açıdan yetmez. Neden yetmez? Öncelikle sen zaten Kur'an'ı öğrenebilmek için Arapça öğrenmen lazım. Hem de bu işte sağlam çalışmış olman lazım. En az 4-5 seneni vereceksin ki Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerini hem de en azından lafzından anlayıp okuyabilecek seviyeye gelesin. Halbuki bu süreçte zaten sen de kültürünün ürünü olduğun için ve birçok o çalışmadan etkileneceğinden dolayı zihnin bir şekilde bazı kalıplara uyacak ve öyle anlamaya başlayacaksın. Kaçarı yok. Yine etkileneceksin insanlardan, çevrenden.
Ve o bakış açısıyla anlamaya çalışacaksın. Hele ki bir de mealden okuyorsan o tam vahim bir durum. Neden? Çünkü mealler zaten insan üretimi. O zaman sen o insanın ürettiği bilgiyi alıp kullanacaksın. Yine Allah'la arana birilerini sokmuş olacaksın. Hani Allah'la aramıza kimseyi sokmayacaktık? O zaman mealleri de sokmayın. Diyelim ki çok iyi Arapça öğrendin. Kur'an-ı Kerim'e hakim oldun. Yine buradan tam manasıyla bir din anlatımı çıkmaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim teorik bir kitap. Kanunname, Kur'an'da ilkeler var. O ilkelerin hayata yansımasını, o ayetlerin yaşamını biz peygamberden öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim teorik bir kitap. Peygamber o teorik kitabın pratiği, hayata dökülmüş hali, yaşayan Kur'an. Dolayısıyla biz onun gibi yaşayacağız Kur'an-ı Kerim'i. Biz peygamberi nasıl öğreneceğiz? Hadislerden öğreneceğiz. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim senin anladığın manada yine yetmez. Peygamberi de işin içine sokmak zorundasın. Peygamberi çıkartamazsın. Peygamber olmadan olmaz. Bu açıdan mealciler gerçekten çok ilginçler. Mesela cemaatleşmeye karşılar ama kendileri cemaatleşiyorlar. Kur'an'la aramızda kimse olmayacak, hoca olmayacak, şeyh olmayacak, cemaat lideri olmayacak diyorlar. Kendi hocaları, kendi liderleri, kendi efendileri var. Kur'an'ı okuyacaksın sadece, başka kitap okumayacaksın diyorlar. Onlarca cilt kitap yazıyorlar. Hatta peygamberi bile kabul etmiyorlar, Resulü bile kabul etmiyorlar bazıları. Gidiyorlar halifeyi kendilerine peygamber kabul ediyorlar. O manyağı peygamber kabul ediyorlar. Yani gerçekten ilginçsiniz. Sonra da diyorsunuz ki Kur'an bize yeter. Yani komik oluyorsunuz. Komiklikten öteye de gitmiyorsunuz maalesef. Mesela Müslümanlara teklifte bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki sadece Kur'an-ı Kerim oku. Başka hiçbir şey okuma, Kur'an-ı Kerim yeter. Tamam, ben de alıyorum, aklımı kullanıyorum, Arapça da biliyorum. Kur'an-ı Kerim'i elime alıyorum, okuyorum ve peygambere itaat etmem gerektiğini, peygambere de ancak hadisler üzerinden ulaşabileceğimi görüyorum. Ve bu şekilde iman ediyorum. Ne oldu? Bana öyle bir şey teklif ediyorsun ki senin iddianı çökertiyor. Sen diyorsun ki Kur'an'la arana kimseye koymayacaksın. Peygamberi bile, hadisleri bile. Hadisler bile ne olduğu belli değil. Onları da çıkaracaksın. Peki bunu nasıl yapacağım diyorum. Aklını kullanacaksın, sadece Kur'an'ı okuyacaksın diyorsun. Ben de aklımı kullanıyorum, okuyorum ama hadislere gidiyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim beni hadislere yönlendiriyor. Bana sunmuş olduğun teklif senin iddianı çökertiyor. Böyle iddia mı olur? Kendi kendisiyle çelişen ve kendi kendisini imha eden bir iddia. Böyle bir usul olmaz. İşte bu yüzden kaybediyorsunuz. Ve kaybedeceksiniz. Böyle bir din anlatısı insanlığa teklif bile edilemez. Tutmaz da zaten. Neden biliyor musunuz? Çünkü insanların büyük bir kısmı, belki %70'i, belki %80'i günde 12 saat, 13 saat, 15 saat çalışıyorlar. Çok az vakitlerini dinlenebiliyorlar. Ben sanayide büyüdüğüm için biliyorum. Biz sanayide sabah 7'de 8'de çıkarsın. Akşam 8'de 9'da eğer mesai varsa 10'da 11'de bile çalışırsın. Şimdi bu kadar uzun süre çalışan insanlar gelip bir de oturup araştırma mı yapacaklar? Metin mi okuyacaklar? Dil mi öğrenecekler? Nasıl olacak da Kur'an'ı ellerine alıp din öğrenecekler oradan? Çıkarım yapacaklar. Bu adam eve gelir, en fazla yemeğini yer, televizyonun karşısında uyuklar, daha fazlası olmaz. Bu yadırganacak, ayıplanacak bir şey de değildir. Çünkü o adamın hem kendi karnını doyurması hem ailesinin karnını doyurması lazım. Ki böyle olan sadece erkekler yok. Bugün artık kadınlar da böyle, çocuklar da böyle. Dünya üzerindeki milyarlarca insan sağlıklı suya ulaşma sorunu yaşıyor. Hatta birçoğu suya bile ulaşamıyor.
Yeter miktarda karnını doyuramıyor. Yüz milyonlarca insanın barınma sorunu var. Bu insanlar nasıl din yaşayacaklar? Sizin teklif ettiğiniz manadaki dini nasıl yaşayacaklar? Oturacaklar bir de bu kadar sorun arasında adam karnını zar zor doyuruyor. İşten belini doğrultamıyor. Bir de okuyacak, metin okuyacak. Kitap okuyacak, araştırma yapacak. Dinini öğrenecek, dili öğrenecek ve ona göre yaşayacak. Bu bir hayal ürünü. Böyle bir hakikat yok. Böyle bir gerçeklik yok. Böyle bir teklifi sunamazsınız. Sunsanız da sizin suratınıza bile bakmazlar. Dolayısıyla hoca olmak zorunda, alimler olmak zorunda. Çünkü bu insanlar ne yapabilirler? Mesela sanayide çalışan insanlar en fazla akşamları bir sohbet meclisine katılırlar. Oradan bir şeyler öğrenirler. Veya cuma namazına giderler. Cuma'da hocanın anlattığından bir şeyler öğrenebilirler. Bayram namazında hocanın anlattığı vaazdan, hutbeden etkilenebilirler. Veyahut da televizyonda bir hocayı dinleyebilirler en fazla. O da belli bir saat içerisinde, birkaç saat. Artık burada ne kadar öğreniyorlarsa o kadarını istifade edebilirler. Tarih boyunca da zaten böyle oldu. Siz cemaatleri, tarikatları, hocaları yok edemezsiniz. Bu insanlığın doğal bir ihtiyacıdır. Çünkü insan inanmak ister. O inanç ihtiyacının da belli bir bilgi seviyesine ulaşması lazım. Bunu da kendisi araştırarak yapamıyor. Nasıl yapacak? İşte bilenlerden öğrenecek. Kur'an-ı Kerim zaten fes'elü ehle zikrin kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız zikir ehline, bilenlere sorun diyor. Ne yapacak bu adamlar? Bilenlere soracaklar, oradan öğrenecekler, ona göre yaşayacaklar. Kaçarı yok. Dolayısıyla siz aslında insanlığın fıtratına karşı da savaş açıyorsunuz. Bu sebeple yapmış olduğunuz teklif hiçbir zaman kabul edilmeyecek. Ha, şunu söyleyebilirsiniz. Tarikat liderleri, cemaat liderleri, hocalar Kur'an'ın ahlakına uygun yaşasınlar. Peygamberin yolundan gitsinler. Güzel ahlaklı insanlar olsunlar. İnsanların kendilerini yapmış oldukları bu teveccühü kötüye kullanmasınlar. Burada hemfikiriz, bir sıkıntımız yok. Düzgün insanlar olacaklar, hocalar, alimler. İnsanların maddi manevi ihtiyaçlarını karşılamak için ellerinden geleni yapacaklar. Burada hemfikiriz. Ama bunu komple ortadan kaldıralım. Böyle bir şey yok. Tarih boyunca da bununla kim mücadele etmişse hep yenilmiştir. Hiçbir zaman da galip gelememişlerdir. Çünkü bu toplumun, insanın doğal bir ihtiyacıdır. Ve dünyanın her yerinde böyledir bu işler. İşte bak, mantıksızlığınız burada da kendisini gösteriyor. Gerçeklere uyum sağlayamıyor oluşunuz yine baş gösteriyor. Adam şimdi öğrenci veyahut da keyfi yerinde, maddi ihtiyaçlarını başkaları karşılıyor, bir şekilde geçiniyor. Oturmuş oturduğu yerde elinde sigara, insanlara diyor ki kendi aklınızı kullanın, Kur'an kendiniz okuyun. Ya sen yaparsın çünkü sen işsizsin. Ama bu insanlar yapamazlar. Ve dünya nüfusunun büyük bir kısmı yapamaz. Neden? Bu adamların başka zaruri ihtiyaçları var çünkü onca onları karşılamaları lazım. Dini nereden öğrenecekler? İşte ya akşam gidecekler ya sabah gidecekler. Bir tane hoca da soracaklar, ondan öğrenecekler. Bu kadar basit. Tarih boyunca da böyle oldu zaten. Sadece Kur'an'a bakarak din anlayışı çıkaramayacağınıza somut bir delil getireyim. Kur'an-ı Kerim'de evet rükû var, secde var. Bunların da nerede nasıl yapılacağı yok da. O kişiler hani diyorlar Kur'an'da rükû var, secde var. Yine sen yorumluyorsun onları, o ayrı bir konu.
Ama Kur'an'da kaç rekat namaz kılacağımıza dair bir ayet yok. 2 rekat namaz kılın diye bir ayet yok. Veya akşam 3 rekat kılın, şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diye bir ayet yok. Ben böyle dediğim zaman iki tane itiraz geliyor. Birincisi şu. Diyorlar ki Nisa 102'de aslında 2 rekat namaz var. Öyle bir şey yok. Hemen inceleyelim bakalım. Şimdi mealcilik yapıyoruz. Bakalım sadece Kur'an yetiyor muymuş? Sözde burada 2 rekat namaz varmış ya. Ve izâ kunte fîhim, Nisa suresi 102. ayet. Sen onların arasında bulunduğunda, savaş meydanı burası. Fe akamte lehumus salate. Namazı onlara kıldır, ikame ettir. Tamam. El tekum tayfetun minhum ma'ake. Şimdi onlar ikiye ayır, bunu anlıyoruz yani. Çünkü bir grubu onunla beraber olacak, diğer grubu olmayacak. El tekum tayfetun minhum ma'ake. Bir grup seninle birlikte olsun. Vel yahuzu eslihatuhum. Ama silahlarını da yanına alsınlar. Feyze secedü, secde ettiklerinde ne oldu şimdi, rükû yazmıyor burada. O zaman bu ayete göre grup ikiye ayrılacak, savaş ordusu ikiye ayrılacak. Bir grup onları korumakla görevli. Diğer grup da yanlarına silahla beraber peygamberin yanında olacaklar. Peygamber onlara namaz kıldıracak. Ve arada rükû yok. Tak gittiler secdeye. Ve bir secde yaptılar. Şimdi ikinci secde var mı yok mu onu da bilmiyorsun. Feyze secedü, secde yaptılar. Ne olacak? Fel yekunu min veraikum. Şimdi onlar ne olsunlar? Arkalara geçsinler. Burada bir rekat bile yok. Ayaktalardı. Secdeye gittiler. Arada rükû yok. Bu bitti. Secde bitti. Tak arkaya geçsinler. Vel te'ti taifetun uhra. Diğer grup gelsin. Hani o silahla arkada koruyanlar. Onlar gelsin. Lem yusallu, namaz kılmayanlar. Fel yusallu ma'ake. Şimdi onlar seninle birlikte kılsınlar. Burada ne kadar kıldılar? 2 mi kıldılar? 3 mü kıldılar? 4 mü kıldılar? Yazmıyor bir şey. Fel yusallu ma'ake. Seninle birlikte kılsınlar. Vel ye'huzu hizrahum ve eslihatahum. Dikkatli olsunlar, silahlarını da yanlarına alsınlar. Hani? Burada 2 rekat diye bir şey yazmıyor. Siz uyduruyorsunuz onları. Metinden gidiyoruz madem. Metinde yazan şu. Peygamberle bir grup var. Secde yapıyorlar. Diğer bir grup geliyor. Ne yaptıkları belli değil. Rükû yaptılar mı? Secde yaptılar mı? Kaç rekat kıldılar? Hani hiçbir şey yazmıyor burada. Hani yetiyordu Kur'an-ı Kerim? Bak bu manada yetmez işte. Biz nasıl anlayacağız peki bu ayet-i kerimeyi? Her zaman yaptığı gibi Kur'an-ı Kerim'in peygamber üzerinden anlayacağız. Peygamber bunu nasıl yaşadı? Bize hadis-i şeriflerde anlatılıyor. Biz işte oradan öğreniyoruz. Yoksa sadece Kur'an-ı Kerim'e bakarak buradan o manayı çıkartamazsınız. Kendi kendinize yorumlar yapıyorsunuz, sonra sadece Kur'an diyorsunuz. Öyle bir şey yok. Başka bir yorum olarak da diyorlar ki namaz görüntü olarak halden hale aktarılır. Müslümanlar diğer Müslümanları göre göre gelmiştir namaz. Eğer öyleyse o zaman yine akşamı 3, yatsıyı 4, sabahı 2 kılmanız lazım. Ama siz diyorsunuz ki hayır, sadece 2 rekat namaz var. Yine tutarlı değilsiniz. Yine kendinizle çelişiyorsunuz. 5 vakit namaz içerisindeki rekatların sayısını yine bize hadis-i şerifler öğretiyor zaten. Dolayısıyla yine hadislere gitmek zorundasınız. Yine kabul etmek zorundasınız. Bak gördüm, yine Kur'an yetmiyor işte. Senin anladığın manada yetmiyor ama benim anladığım manada yetiyor. Bir de ben şunu merak ediyorum. Mesela bu adamlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde yaşamış olsalardı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şey söyleyince ya Muhammed bunu Allah mı söylüyor yoksa sen mi söylüyorsun? Hayır, sen söylüyorsan yapmayacağız. Allah söylüyorsa yapacağız mı diyeceklerdi. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vahiy olmadığı halde, ayet gelmediği halde Kudüs'e yöneliyor. Ta ki Medine'ye hicret edip kıble Kabe'ye yönlendirilinceye kadar. Kad nera tekallube vecike fissema فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Bu ayet gelinceye kadar Müslümanlar Kudüs'e kıldılar. Ama Müslümanların Kudüs'e yönelmesini emreden hiçbir ayet yok. Nasıl oluyor bu? Peygamber kendi kafasından mı üretmiş bunu? Hayır. Ayette diyor ki seni razı olacağın bir kıbleye yönlendireceğiz diyor. Halbuki Hz. Muhammed Kudüs'e dönüyorsa, kendi kararıyla dönmüşse o zaman oradan razı olması lazım ama razı olmamış. Gönlü Kabe'ye dönmek istiyor ama kendi iradesi dışında Kudüs'e yönlendiriliyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Kudüs'e diye hiçbir ayet yok. Demek ki peygamber Kur'an dışında da vahiy alıyor. Cebrail aleyhisselam ona Allah'ın emrini getiriyor ve diyor ki hayır, Kudüs'e yöneleceksin. Daha sonra Kabe'ye yöneliyor. İşte bu ayet geldiği zaman Peygamber aleyhisselatü vesselam oraya yöneliyor. Demek ki peygamber kendi kafasına göre hareket etmiyor. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. O hevasından konuşmuyor. Allah ona ne emretmişse onu söylüyor. Ama bu illa Kur'an-ı Kerim'de geçmek zorunda değil. Kur'an-ı Kerim'de geçmesi gerekenler zaten aktarılıyor. Diğerleri ise peygamber üzerinden bize aktarılıyor. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam birçok nehilerde bulunuyor. Şunu yapın, şunu yapmayın diyor. Şuraya gidin, şuraya gitmeyin diyor. Ne diyeceksiniz? Her seferinde ayet mi isteyeceksiniz? Peygamber söylüyorsa yapmıyoruz mu diyeceksiniz? Öyle bir Müslümanlık anlayışı mı var? Sahabe öyle demedi. Sahabe bunu sorsa bile burada ayrım yapmaya çalışıyorlar. Acaba ayet mi yoksa peygamberin kendi iradesi mi? Peygamberin kendi iradesi olsa yine itaat ediyorlar. Yani peygamber söylüyorsa biz itaat etmiyoruz diye bir şey demiyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim diyor ki فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Eğer sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse kurtuluşa ererler. O zaman bizim sahabe gibi iman etmemiz lazım. Sizin uydurduğunuz gibi değil. Abi bunlarda haddi aşanlar var, meseleyi ileriye götürenler var. Diyorlar ki eğer peygambere itaat edersen, işte o hadisleri kabul edersen Allah'a şirk koşmuş olursun. Ya öyleyse o zaman 14 asırdır hadisleri dinin temel kaynağı olarak kabul eden, peygamberi şari olarak kabul eden insanlar ne oluyor? Cehenneme mi gidiyor? Ve siz bunu iddia ettiğinizde bir ateiste karşı dininizi nasıl savunacaksınız? Mesela ben bir ateist olsam, Allah korusun da. Kalkacaksın diyeceksin ki 14 asırdır bu din anlaşılmamış. 21. yüzyılda biz geldik anladık. Adam da komik misiniz der yani size, güler. Der ki siz 14 asırdır hadisleri dinde kaynak olarak kabul ediyorsunuz. Peygamberin şariliğini kabul ediyorsunuz. Ve öyle bir din ki 14 asır boyunca gelmiş milyarlarca Müslüman bu dini anlamamış. Hep yalan yanlış şekilde gitmiş. Sonra siz 21. yüzyılda gelmişsiniz, yarım yamalak bilginizle dini anladığınızı iddia ediyorsunuz. Ve peygambersiz, hadissiz bir din anlayışıyla ilerleyebileceğinizi söylüyorsun. Ya bu komik. Bu nasıl bir Allah ki öyle bir din göndermiş, 14 asırda kimse anlamamış, 14 asır sonra anlaşılmış. Siz bunu hiçbir ateiste kabul ettiremezsiniz. O yüzden zaten ateistlerle uğraşmıyorsunuz, dönüp dolaşıp Müslümanlarla uğraşıyorsunuz. Evet, ateistlerle uğraşanlar var, onlar ayrı. Ama istisnanın da istisnası. Genel manada böyleler maalesef. İşleri yok, bize saldırıyorlar. Bunlardan aşırıya giden tiplerden birisi Ebu Bekir Sifil Hoca görmüş. Ebu Bekir Sifil Hoca diyor ki işte Kur'an'da dede ile torunun evlenemeyeceğine dair bir ayet yok. Evlenmesi haram olanlar sayılıyor ama dede ile torun sayılmıyor. E sen diyor bunu kendinden çıkarıyorsun. Tamam, ben kendimden çıkarırsam o zaman Kur'an'dan birçok şey çıkartırız. Ama siz diyorsunuz ki hayır, Kur'an'a bakacağız, Kur'an'da ne yazarsa o. Bunu birisine söylemiş, mealcilerden bir tanesine, bir genç bir çocuk. Kur'an'da bu yazmıyorsa evlenebilir diyormuş. Yani artık kafa da gidiyor bunlarda. Hepsini demiyorum. Bazılarında bunlar var.
Şia gibi aşırılığa giden, artık haddi aşan tipleri de çıkıyor. Mesela zekatın oranı yok Kur'an-ı Kerim'de. 40'ta 1 diye bir şey yok. %2,5 diye bir şey yok. Ne kadar vereceksin diyorsun? Gönlünden ne koparsa ver diyor. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? İşte bak, hiçbir usulleri yok, hiçbir yöntemleri yok, hiçbir dayanakları yok. Tabi yine saçma sapan iddialarından bir tanesi de diyorlar ki Müslümanların bugünkü hale düşmesinin sebebi hadisler. Tabi çünkü cihanı titreten, dünyaya yön veren Osmanlı ile Selçuklu mealciydi değil mi? Sadece Kur'an diyorlardı. Hadisleri atın diyorlardı. Sadece Kur'an üzerinden gidiyorlardı. O yüzden dünyayı titrettiler. Cihanı yönettiler. Ya söylediğinizin hiçbir temeli yok. Osmanlı'da, Selçuklu'da hadis üzere hareket ediyorlardı. Peygamberliğin şariliğini kabul ediyorlardı. Tasavvufları, tarikatları, cemaatleri kabul ediyorlardı. Başlarına tac ediyorlardı. Bu adamlar cihanı titrettiler, dünyayı yönettiler. Demek ki oluyormuş. Ne alakası var? Hiçbir alakası yok. Bu anlattıklarımı yapanları kastederek söylüyorum. Bu cehaletle, bu hamasetle, bu usulsüzlükle, bu temelsizlikle hiçbir yere varamazsınız. Önce bilgilenmeyi öğrenin. Ben diyorum ki Arapça okuyun, usul okuyun, dil öğrenin, bilgilenin diyorum. Yok diyorlar, biz cahil kalacağız böyle. Biz mealden okuyacağız, atacağız, tutacağız. Öyle bir yere varamıyorsun işte, sorun orada. Öyle demiyorsan Resul'ü de kabul ediyoruz, hadisleri de kabul ediyoruz. Ama bu hadislerin sıhhatini araştıralım. Gerçekten sahih mi, peygambere nispeti doğru mu değil mi araştıralım diyorsun, orada hemfikiriz zaten. Bunu yapıyoruz. Gerçekten sahih mi değil mi araştırmasını yapıyoruz. Bizim burada kastettiklerimiz özellikle bütün hadisleri reddedenler, peygamberi kabul etmeyenler, kalkıp da yerine başka peygamberler koymaya çalışanlar ve saçmalayanlar. Kategorize ederek bilgiyi alalım diyorsanız bir problemimiz yok. Tabii ki Kur'an-ı Kerim en üstte, temel kaynak. Hadisler ondan sonra geliyor ve onunla bir uyum içerisinde hareket ediyor. Tarih boyunca da alimlerin görüşleri, İslam üzere çalışma yapanlar bizim Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamamızı, İslam dinini daha iyi anlamamızı sağlıyor. Bunu söylüyorsak bunda problemimiz yok zaten. Kadının birisi geliyor diyor ki bana diyor şu konuda fetva ver. Adam da diyor ki Kur'an'a göre mi fetva vereyim yoksa İmam Şafii'ye göre mi fetva vereyim? Kadın da diyor ki İmam Şafii'ye göre fetva ver veya Ahmet bin Hanbel'e göre. Değişiyor bazen isimler. Yani alimlerden birisine göre mi fetva vereyim? Kadın da diyor ki o alime göre fetva ver. Ben sana Kur'an'a göre fetva vereyim diyorum. Sen kalkıyorsun bana alimlerin ismini söylüyorsun diyor. Kadın da diyor ki bak işte o zatın, o alimin, İmam Şafii'nin, Ahmet bin Hanbel'in, Ebu Hanife'nin, İmam Malik'in Kur'an'ı senden daha iyi anladığını düşündüğüm için onun görüşüne itibar ediyorum zaten. Sonuç itibariyle bunu birisi anlayacak ve aktaracak. Niye sen olasın? Niye Ahmet bin Hanbel olmasın? Niye İmam Şafii olmasın? Niye Ebu Hanife olmasın? Binlerce insanın tasdikini almış bir alim olmasında sen olasın. Sendeki akılsa onlardaki aklın kralı. İşte burayı iyi anlamamız lazım, idrak etmemiz lazım. Senin aklın kıstas değil. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.